Öncelikle oyuncularımı kutluyorum. Özellikle ilk yarı çok iyi oynadık. İlk yarıdaki hem oyun hem skor hem de taktik anlamda hem hücumda hem savunmada doğru işler yaptık. Tabii ikinci yarı ilk yarıya oranla istediğimiz gibi olmadı ama önemli olan galibiyetti. Dolayısıyla oyuncularımı kutluyorum, teşekkür ediyorum onlara.
Geçti.
Yani performans vermezse zaten oynatmam. Dolayısıyla performans veriyor. Aslında biz Adana maçıyla beraber onu hem kadroya almayı hem de oynatmayı düşünüyorduk. Ama hem sakatlığı hem de tam olarak hazır olmadığı için kadroya da alamadık. Ama her oyuncu performans verdiği sürece antrenmanda veya maçta bizim için sorun yok. Biz oynatırız.
Bugün bizim için kolay bir maç olmayacağını biliyorduk. Çünkü karşımızda kolay kaybetmeyen bir rakip vardı. Rizespor bizi maça çıkarken 6 beraberlik, 3 galibiyet, 1 mağlubiyetle bu maça çıktı. Kolay kolay kaybetmeyen bir takımdı, iyi oyunculara sahip olan bir takımdı. Fakat bizim oyunumuza gelecek olursak çok erken konsantrasyonumuzun kaybettiğimiz dakikada erken goller yedik. Bir tane geçişte, iki tane de bir taç organizasyonu, bir de duran topta golleri yedik. Kırılgan bir şekilde oyunu toparlayamadık. İkinci yarıda oyuncularımız biraz daha reaksiyon verdiler. Oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Nitekim bunun sonucunda da bir gol bulduk ama kazanmamıza ya da beraberliğe yetecek bir oyun sergileyemedik. Bu anlamda üzgünüz. İnşallah en kısa sürede takımımızı toparlayıp Erzurumspor'u hak ettiği yerlere taşıyacağız. Rizespor'a da başarılar diliyorum.
Sorusu olan.